Fırat Nehri'nin suyu çekilip aktığı yatakta bulunan bir altın dağı meydana çıkmadıkça ve kurtulup kazanan ben olayım diye birbiriyle çarpışan her 100 kişiden 99'u ölmedikçe kıyamet kopmaz buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani kıyamete yakın bir zamanda Fırat Nehri kuruyacak ve altından bir altın madeni çıkacak. Fırat Nehri neresi? Fırat Nehri bizim Erzurum'da doğan, Urfa, Antep dedikten sonra Suriye sınırlarını geçen, Suriye sınırlarından Irak sınırlarını geçip Basra Körfezi'nde denize dahil olan bir nehir. Fırat Nehri'nin kuruması ne demek biliyor musunuz? O bölgedeki şeyin, çiftçiliğin sona ermesi demek. Çünkü o bölgenin can damarıdır Fırat. Fırat kurudu. Yani artık çiftçilik sona erdi. Çok zor duruma düştü ve bir de altın madeni çıktı. İnsanlar o altın madeninden istifade etmek için birbirini öldürmez mi? Evet, 99 kişi ölecek, bir kişi diyor sağ kalacak. O kadar acayip, o kadar zorlu bir dünya bizi bekliyor. Acaba o Fırat, o gün kuruyacak olan Fırat, bugün bizim bildiğimiz Fırat mı? Onu bilmiyoruz. Ama Peygamberimiz dağ diyor. Bu dağ ille de bir dağ şeklinde olacak değil. Ya dağ gibi adamdı. Yani güçlü, kuvvetliydi demek. Öyle bir altın madeni çıkacak gibi dağ gibi olacak. Dağ gibi olacak. Deccal'le alakalı hadisleri okurken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyordu ki Deccal'in bir tarafında cennet, bir tarafında cehennem olacak. O diyor insanlar cennete davet edecek. Eğer diyor o güne erişirseniz sakın diyor Deccal'in cennet dediği tarafa gitmeyin. Onun cehennem dediği tarafa gidin. Evet, o altın madeni çıktığı zaman da o güne şahit olan bir kimse sakın diyor o altın madeninden bir tane bile olsa almak için mücadele etmesin. Bırakıversin. Dünya malı gelip geçici. Rabbi Zülcelal, Rabbi Zülcelal yani bir Fırat Nehri'nin altını altın madeni haline getirmekte zorlanır mı? Bakın, bir hadis-i şerif mi ne olduğunu tam hatırlamıyorum. Musa Aleyhisselam'la alakalı anlatılır. Musa Aleyhisselam yanındaki bir yardımcıyla, bir havarisiyle beraber yola çıkar. Yanlarına 3 ekmek almışlardır. Ekmeğin birisini Musa Aleyhisselam, birisini yanındaki havarisi yer. Üçüncü ekmeği de ileride yeriz diyerek Havari çantasına koyar ama havari bir süre sonra açlığa dayanamaz. Musa Aleyhisselam'dan gizlice o ekmeği de çıkartır ve yer. Musa Aleyhisselam'ın karnı acıkınca der ki ya bizim üçüncü bir ekmeğimiz vardı. Onu çıkartsan da yesek. Musa öyle bir ekmek yok. Ya nasıl yok? Üçüncü ekmeği senin çantaya koyduk ya. Yok der ya. Musa Aleyhisselam harikulade mucizeler gösterir. Her mucizeden sonra Allah için bu vasfı, bu mucizeyi bana lütfeden Allah rızası için soruyorum. O ekmeği sen mi yedin? Hayır ben yemedim der. Birkaç tane mucize gerçekleşir. Her seferinde ben yemedim diye ısrar eder. En son bir yere varırlar ki küçük bir tepecik vardır. Kum tepesi. Musa Aleyhisselam dua eder, o kum tepesi altın olur. Musa Aleyhisselam gel der, bunu üçe bölelim. Üç parça bölerler. Bu bir tanesi benim oldu. Bir tanesi senin, diğer üçüncüsü de o üçüncü ekmeği yiyen her kimse gelsin o alsın. Onun nasip olsun deyince hemen atlar. Vallahi o ekmeği ben yemiştim. O zaman al bunu da. Ben yalancı bir adamla yola devam etmem der. O kum altınıyla o adamı baş başa bırakır, çeker gider. Sonra ne mi olur biliyor musunuz? İki tane eşkıya. Altınları çuvala doldururken görürler. Hemen gelip başına biterler. Öldürecekler bunu. Der ki ya beni öldürüp de ne kazanacaksınız? Sonra bir adam öldürdük deyip kaçacaksınız. Benim eşim dostum sizi takip edecek. Yani bu paranın tadını alamayacaksınız. Bu parayı ikiye değil de üçe bölsek, herkes de gönül rızasıyla hayatını devam ettirse hepimiz kurtulsak. Çok doğru, mantıklı bir laf ettin sen. Doğru, üçe bölelim derler ve altınları bir mağaraya taşırlar. İşlerden bir tanesine birkaç altın verirler. Şehre git, güzelce yemekler, tatlılar, meyveler al gel de şu zenginliğin bir tadını çıkartalım. Evet, sen nasılsan karşındaki aynıdır. Unutma. Sen iyiysen karşındaki iyidir. Sen kötüysen karşındaki kötüdür. Eğer sen gizli plan yapıyorsan mutlaka karşındaki de sana karşı gizli bir plan yapıyordur. Çarşıya çıkan yemekler alır. Şeytan vesvese verir. Ya der, hazır bir sürü altın var ki niye üçe böleceksin? Elinde imkanın var ya. Şu yemeklerin içerisine zehri kat. Yedikleri yerde mağarada ölsün kalsınlar. Onların cesedi bulununca da 50 sene geçer. Sen de o zaman da çoktan düzenini kurarsın filan dersin.
Kendi kendine hak verir. Doğru. Yemeklerin içerisine zehirler atar. Bu adam kötü düşünürken mağaradakiler iyi düşünür mü? Onlar da niye biz üçe böleceğiz? İkiye bölmek varken saklanalım. O kapıdan girerken kafasına odunlarla vuralım. Onu öldürelim. Mağaraya bırakıverelim. Tamam mı? Tamam. Adam gelir gelmez kafasına vurmaya başlarlar. Adamcağız ölür. Sonra şu altını ikiye bölmeden önce oturup güzelce bir karnımızı doyuralım derler. Yemeye başlarlar. Ne onlara yarar ne öbürlerine yarar. Yani Fırat'ın altından çıkacak altın ne sana yarayacak ne bana yarayacak. Dünya malı dünyada kalıp gidecek. Ahireti kazanmak lazım. Dünya malı, dünya malı diyor. Laz uşağı bizi aldattı diyor. Bizi aldattı. Dünya malının bizi aldatmasına fırsat vermeyelim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.